Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle bir de işte soda teklemeye çalışacağız yine. Ama bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Bardakta teklemeye çalışacağım. Normalde böyle içiyorduk ya. Bu sefer bardakta teklemeye çalışacağız. <clears throat> Çüş oğlum, bunda bu kadar soda mı vardı? Neyse. İçemeyeceğim kesin ama neyse. 3, 2, 1 başla. Aa! Yok. Tekli içilmez. Ama bitireceğim bunu. Yaktı geçirdi, içim delindi. Başaramadım abi.